Bizim hayatın içinde bunu öğretmemiz gerekiyor kıymetli dostlar. Bunu yaparken de şöyle yapmıyoruz. İşte çocuğu karşımıza aldık. Bak oğlum, bak kızım, senin işte şunlar şunlar böyledir, bunlara dikkat etmen lazım diye işte aldık bir saat, işte yüz dakika oturduk, onu anlattık. Bu şekilde değil, hayatın içinde hani bir kere yüz dakika değil, yüz kere bir dakika diyoruz. Ha böyle ara ara ufak ufak, ne bileyim bazen sofrada bile yapacağınız ufak ufak e, verdiğiniz dersler, verdiğiniz yönlendirmeler, böyle yaptığınız davranışlar hepsi ona ufak ufak bir şeyler katmış olacak kıymetli dostlar. Sonrasında derdimiz şu, sosyal hayatın içinde kendi özel alanını bilsin ve bunun kendi kontrolünde olduğunun farkına varsın ve bu alanı korusun.